Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademimizin değerli hocaları ve öğrencileri, kıymetli misafirler, saygıdeğer velilerimiz, anneler, babalar, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Jandarma Genel Komutanlığımız ile Sahil Güvenlik Komutanlığımızın bu gurur gününde sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. 2021-2022 yılı eğitim öğretim dönemini başarıyla bitiren tüm evlatlarımızı canı gönülden tebrik ediyor, her birinin alınlarından öpüyorum. Bugün 763'ü subay, 2937'si astsubay olmak üzere toplam 3700 evladımızı görev yerlerine uğurlamanın heyecanını yaşıyoruz. Bu mezunlarımız arasında kendi öğrencilerimizin yanı sıra dost ve kardeş ülkelerden gençlerimiz de bulunuyor. Her biri milletimizin gönül elçisi olan misafir öğrencilerimizi de kutluyor. Kendilerine ülkelerinde üstlenecekleri görevlerde başarılar diliyorum. Burası bambaşka, bu fiziki mekana sahip olan böyle bir akademi yok ve buradan da işte eserleri görüyorsunuz. Bu şekilde dipdiri imanıyla, itikadıyla bir nesil yetişecek. Komutanlar ordusu yetişecek. Onlar da ne Gabar'da, ne Cudi'de, ne Tendürek'te, ne Besler Deresi'nde bugüne kadar nasıl terörist bırakmadıysalar bundan sonra da bırakmayacaklar. Yangın mı var? Jandarmamız polisiyle, güvenlik korucularıyla hepsi oradalar. Sel felaketi mi var? Oradalar. Helikopterlerle o çatıların üzerinden o mağdur durumda olan felaketzedeleri nasıl kurtardıklarını sizler de herhalde televizyon ekranlarında izlediniz. İşte onlar bizim polisimizdi, jandarmamızdı ve hepsi her türlü fedakarlığı ortaya koydular. Fedai can ettiler ve gözü yaşlı anneleri, babaları kurtardılar. Her gün şahit olduğumuz hadiseler bize şu gerçeği hatırlatmaktadır. Türkiye, üç kıtanın kesişme noktasında yer alan, stratejik önemi fevkalade yüksek bir coğrafi konuma sahiptir. Asya'dan Afrika'ya, Kafkasya'dan Avrupa'ya uzanan geniş bir bölgede yaşanan her olay bizi doğrudan etkilemektedir. Afganistan'da 40 yıldır devam eden iç karışıklıkların, Libya'daki ardı arkası kesilmeyen kardeş kavgasının, Yemen'de çözüme kavuşturulamayan çatışmaların, Suriye'de 11 yıldır devam eden zulüm ve saldırıların, Balkanlarda yeniden alevlenmeye başlayan gerilimlerin, Afrika'da her yıl yüz binlerce cana mal olan açlık ve fakirliğin, Kafkasya'da körüklenmeye çalışılan fitne girişimlerinin velhasıl komşularının yanı sıra çok geniş bir alanda ortaya çıkan krizlerin menfi yansımalarını en fazla hisseden ülke hiç şüphesiz şu ülkemiz, vatanımız Türkiye'dir. Kıymetli dostlar, bugünden itibaren artık genç kardeşlerime sesleniyorum. Yeni bir hayata başlayacaksınız. Farklı rütbelerde teşkilatımızın farklı sınıf ve birimlerinde ülkemize ve milletimize hizmet edeceksiniz. Tahsil hayatınız boyunca edindiğiniz bilgi, birikim, tecrübe ve yeteneklerin bu süreçte sizlere daima yol göstereceğine inanıyorum. Sizlerden devletimize büyük bir aşkla hizmet ederken şu kadim ülkeyi asla aklınızdan çıkarmamanızı istiyorum. Devleti korumanın yegane yolu bağrından çıktığınız milleti korumaktır. Rabbim sizlere her türlü kazadan, beladan, saldırıdan, görünür görünmez her türlü musibetten muhafaza buyursun diyorum. Bu vesileyle vatanımızın bekası uğrunda can veren şehitlerimizi rahmetle yad ediyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademimizin tüm hocalarını, tüm komutanlarını, mezunlarımızın kıymetli ailelerini tekrar tebrik ediyorum.
Yolunuz, bahtınız açık olsun. Mevla yar ve yardımcınız olsun. Kalın sağlıcakla.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ey bizleri en güzel şekilde yaratan ve sayısız nimetlerle donatan yüce Rabbimiz, sana sonsuz hamdü senalar ediyoruz. İnsanlığın yolunu aydınlatan bütün peygamberlere ve bilhassa bütün güzelliklerin en büyük örneği olan Resul-i Ekrem Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam gönderiyoruz. Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz bütün vazifelerimizde bizlere başarılar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rab, bugün eğitimlerini başarıyla tamamlayan, burada Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi mezunu subay ve astsubaylarımızın mezuniyet sevincini paylaşmak için toplanmış bulunmaktayız. Vatanımızın huzur ve emniyetini temin edecek evlatlarımıza bugünden sonra da nice sevinçler yaşamayı nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Peygamber ocağı olan ordumuzda yüklendikleri bu mukaddes emaneti hakkıyla yerine getirmeleri için onlara güç ve kuvvet ver Allah'ım. Milletimizin malını, canını ve namusunu kendi canları pahasına koruyacak olan askerlerimizi vazifelerinde her daim muvaffak eyle Allah'ım. Ya Rab, bilgi ve tecrübeleriyle ordumuza rehberlik eden, yol gösteren değerli komutanlarımızın emeklerini karşılıksız bırakma Allah'ım. Devletimizin bekası için çalışan, milletimizin refahı için ter döken, ülkemizin emniyeti için mücadele eden bütün devlet görevlilerimize ve yöneticilerimize nusretinle yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz Allah yolunda nöbet tutan gözleri cehennem ateşinin yakmayacağını müjdeliyor. Ülkemizin dört bir yanında vatan nöbeti tutacak, yurdumuzun ve milletimizin güvenliğini sağlamak için özveriyle çalışacak kardeşlerimizi Peygamber Efendimizin müjdesine nail eyle Allah'ım.
Ya Rab, muzaffer ordumuzun fedakar mensuplarından, onların vefakar ailelerinden sen ebeden razı ol. Ordumuzu ve milletimizi her türlü kötülükten, tehlikeden ve musibetten muhafaza eyle Allah'ım. Bizleri, vatanımızı, ezanımızı, bayrağımızı dahili ve harici düşmanlardan ve terör belasından muhafaza eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, bölünüp parçalanmaktan, dağılıp yok olmaktan sana sığınıyoruz. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle Allah'ım. Aramıza kin ve nefret tohumu ekmek isteyen fitnecilere, vatanımıza göz diken düşmanlara, huzurumuza kasteden hainlere fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, asırlardır dini mübini İslam'a hizmet etmiş, hep zalimin karşısında mazlumun yanında durmuş, kimsesizlerin, ezilenlerin, gariplerin umudu olmuş necip milletimizi ve kahraman askerlerimizi iki cihanda aziz eyle, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu ebediyen payidar eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, din, iman, vatan ve mukaddesat uğrunda düşmanla çarpışan ve bu yolda fedai can eden ecdadımıza rahmet eyle. Huzur ve güven içinde yaşadığımız bu toprakları canlarıyla, kanlarıyla bizlere vatan eyleyen aziz şehitlerimize mağfiret eyle. Gazilerimizden hayatta olanlara şifa ve afiyet ihsan eyle. Dar-ı bekaya irtihal eden tüm gazilerimizi cennetinle müşerref eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu anda burada el açıp dua eden askerlerimize, ordumuza, şanlı ordumuza dua eden şuradaki kullarından razı ol Allah'ım. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, hayırların fethi, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha.